Stark bak gördün mü?
Ha şuraya koy bak.
Bak abi ne veriyor bak. Bunlar ne böyle, tırtıl mı çocuklar?
Hayır. Tırtıl.
Niye bu kadar çok bu tırtıllar nereden gelmiş?
Hiç bilmiyoruz.
Ne kadar fazla ya, değil mi?
Niye
Kaşındırır abi.
Evet, dokunmayın, kaşındırır. Bazıları bak şey olmuş, hareketsiz kalmış herhalde.
Onlar öldü. Bu, bu yaşıyor da niye hareket etmiyor? Bu yaşıyor mu lan?
Kaşındır beni.
Evet, o yaşıyor.
Evet.
Hayır. Hareket.
Ama bayağı da var ha, baksana değil mi?
Niye hiçbir şey hareket etmiyor? Naz.
Baksana hareket ediyorlar.
Naz dokunma diyorum, sen ya laf niye anlamıyorsun?
Dokunmuyor. Dokunmuyorum. Ne yapıyorsunuz? Nefesi var galiba.
Arya, bunlar ne böyle? He?
Ay bu iğrenç.
Tırtıl mı?
Koyma şu.
Dokunmak ister misin? Dokunma değil mi? Korkuyor mu? Evet. Baksana tırtıllara.
Lan bu nasıl hayvanlar? Ev mi yaptın İbo oraya? Ne bileyim ben de şey ev yapamadım. Taş iti var. Ev yap da
Bunlar böyle evden filan kaçmışlar mı? Nereden gelmiş bunlar Arya? He?
Oradan evden dermişti.
Canları mı sıkılmış? He?
Ya üstlerinden kay.
Bir bakalım mı?
Hı hı. Bak tutuyor.
Bak şu gidiyor.
Acam.
Ne olmuş bu tırtıllara?
Yürüyor.
Bak Naz bir de.
Mehmet yiyor, Mehmet.
Yemek mi yiyorlar?
Bak yürüyor lan.
Karınları acıkmış değil mi tırtılların?
Dağılmış benim.
Baksana. Bak abi, abi su da verdi tırtıllara.
Yemeklere gitti.
Mama da verdi, değil mi? He? Arya Stark, biz markete gidelim mi?
Gidelim.
Hadi çak bakalım gidelim.
Ben bu nasıl yapayım?
Tamam, seni çok seviyorum, tamam mı? Hoşça kal, bay bay.